Bu pazartesi sabahında ekip şöyle küçük bir teste. Hadi hadi hep birlikte hadi. iki, üç hadi atla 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 atla. Oğlum bir yüz lan bir yüz nereye geliyor? Bir yüz ileri doğru korkma dur. Evet Salih'e Salih e, Enes'e e, olayı anlattı.
Enes abi seni bekliyorum.
Deli olan da zaten pistlerde. Hadi bakalım hadi. Başlıyoruz. Enes minik bir eğitimden sonra bakalım pilot olacak mı? Bence yapar. Taha için pist kapattı diyorlar. Taha için pist kapattı diyorlar. Şu anda kırkla kayıyor. üç yüz altmışını yaptı. Taha kesiyor. Taha, Taha. Evet bu tur rampa yapmadı. Çok hızlı ve çok eğlenceli. İlk turlarını atıyor deli olan. Taha bir kez daha geliyor. O kırk kilometre hızın hakkını versin. İyi kes, iyi kes, iyi kes. İyi kes, niye korkuyorlar? Evet. Ender abi dedi ki rampaya gir baban çekecek diye. Kesti, kesti. O neydi öyle? O neydi öyle? Bir kez daha rampayı yakaladım. Taha'yı ve rampayı yakaladım. Enes'in ilk deneyimi, ilk tecrübesi. Güzel.
Bence güzel çıktı.
Güzel. Devam. Gel. Sırada Buğlem, sırada Buğlem. Evet, güzel diren, diren. Çok güzel, çok güzel. İşte Buğlem. Bravo. Buğlem. Haydi bakalım Taha, göster numaranı. Enes hazır. Taha Buğlem pistlerde ve Buğlem bıraktı. Bir tur iki tur attı bıraktı. Güzel. Evet, Furkan, Furkan arkadan Enes'i destekliyor.
Gidiyorum bak.
Enes! Ko kolu uzat kolu!
Ender abi, Ender abi.
La bu, bu başlayanlar niye hiç kulağı duymuyor kimse ya? <laughs>
Baba baba dümdüze gidiyor dümdüze.
Al, al düşmedi. Al.
Ya da köşede mecbur düşecek ki.
Ay yürü, yürü.
Gideyim yetişeyim bari.
Bence de yetiş daha da. Evet Enes, hiç şaşırtmadın beni deli olan.
Korktu bir kere.
Bravo.
Geldi mi?
Jokerler olur ya.
Kolunu uzat, kolunu uzat.
Evet, bunun farkıyla gidiyoruz.
<laughs> Güzel, güzel. Demek ki <laughs> diyor Taha, Taha, Reyli ile Taha, Taha gidiyor Enes'in arkasından. Evet Enes, Enes dünya farkında diyor Ajda Pekkan. Herkes Enes'in kabiliyetinin farkında. Ama sen farkında değilsin. Haydi Enes.
Bravo, bravo. Taha geliyor. Dünya farkında, sen farkında değilsin diyor Ajda Pekkan kabiliyetinin. Ve Taha rampaya doğru girer mi? Tahtayı bacağının arasına sıkıştırdı. Dinlenmeyi tercih ediyor deli olan. Evet, Enes.
İnmiyor acaba?
Enes son beş yüze, beş, son beş yüz metreye girdi. Enes burun farkıyla alır mı? Enes, Enes sanki at yarışçısı gibi. Enes. Anlatmaya gerek yok. Enes tuttu bırakmıyor. Ha? Daha döner diyorsa bu. <laughs> Salih dur demeseydi sabaha kadar dönecekti. Güzel. Gel. Taha, Taha, Allah Allah. Taha. Bir de rampa yapar mı? Evet, halatın altına gitti. Kesme noktasında kesti. O büyük rampadan kuzey tarafına doğru. Halatın ters açısına doğru işte böyle atladı. Bravo deli olan. Evet, Taha geliyor. Taha geldiği gibi gidiyor diyor Ajda Pekkan arkadan. Taha, Taha. Güzel. İskeleye dayıyor popoyu. Güzeldi deli olan. İçin yeşil kanca hızla geliyor. Yeşil ışıkla birlikte sarı halat gerilmeye başladı. Bulem! Bulem! Bravo deli kız. Haydi deli kız.
Dışarıdaki toptan geçiyor.
Bulem, Bulem bu işi kaptı.
Bak hiç boşluk yapmayacak bak şimdi, gördün mü?
Bulem bu işi kaptı.
Aynı hızla devam ediyor.
Bravo. Hızlandır, hızlandır. Keyfine varsın biraz. Bence de alırsın. Olsa Taha iddiaları kazanıyor. Murat dedi ki, Murat Han evet üç yüz altmışını yapıyor yerde. Gökte de yapabiliyor bu deli olan. Hemen hemen arkasında, hemen arkasında Bulem. Evet, yormadan kendini. Güzel, harika. Diyor deli olan. Taha, deli olan. Yatırıyordu tahtayı, yatırıyordu malı. Taha. İpini geriyor. Rampaya giriyor Taha, Taha büyük rampa. Taha, Taha, Taha. Bu kez batıyor, bu kez batıyor. İçin halat geriliyor Taha, Taha kneeboard'uyla Taha, deli olan. İlk turda bir şey yapar mı diye merak ediyoruz. Ayı kaçırıyoruz, ağzımızı ayırırken deli olanın Funbox üstündeki olayını kaçırıyorduk. Taha. Güzel. Enes burada otururken Taha kuzeni orada suyun bordun halatın hakkını veriyor. Ender abinin kumandasında. Taha, Taha uçacak. Taha sol diyor, bir şey diyor, döneceğim diyor. Deniyor Taha, Taha deniyor rampaya doğru. Taha ıslatmayı deniyor deli olan. Bulem gidiyor. Bulem'e birkaç taktik verdik ama taktikler işe yaramadı. Çıkamadı bile. Geliyor Taha. Taha Funbox'ın üzerinde. Taha, Taha yaptı.
Yaptı, yaptı.
Vallahi var ya diyecek.
Yaptı, yaptı. Çok güzeldi. Bravo. Bulem, Bulem gidiyor. Bulem, Bulem. Niye çıkamıyorsun deli kız? Bulem bir kez daha. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit.
Kayacak mı?
Bulem, Bulem. Sade, sessiz, düzgün, pürüzsüz şekilde geliyor deli kız. Bravo. Evet, virajda bakalım viraj performansı nasıl? Güzel, güzel. Ender abinin kumandasında. Evet, dediğimizi yap Bulem.
Solun solun. Sağ eli bırak.
İstemiyor, istemiyor. Evet, Taha.
Düşeceğim diye korkuyorum.
Taha çıkacak.
Daha ne deniyorsun?
Evet, Taha. Taha gidiyor, bakalım ne diyecek. Tam vaks üstünde üç yüz altmış diye yanılmıyorsam. Kaçırıyorduk, Taha'yı kaçırıyorduk. Taha üç yüz altmışta yine düştü. Bir öncekinde daha güzel başarılıydı. Taha, Taha. Evet, Bulem bir tur daha atıyor. Bulem bir tur daha atıyor. Güzel. Bulem'e bir yüz altmış denemesi demiştik.
Bırak sahili bırak.
Sağ elini bırak, sağ elini. Sağ eli değil, ikisini birden bırakıyor. Haydi Bulem bir kez daha, harikasın. yüz altmış deneyecek daha Bulem dönüşte. yüz seksen. Evet, evet, dereceleri bir öğrenemedin diyor. Öğreneceğiz Taha'cığım. Öyle matematiğim biraz zayıf. İlkokulda problemlerim vardı. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Asıl senin rakamları göreceğiz. Senin matematiği göreceğiz az sonra. Haydi bakalım. Yaparsın sen deli olan. He?
Konu ne? Açılar hadi.
Açılar hadi. Konu açılar. Bakalım. Taha o daireleri, açıları yapabilecek mi? O müthiş açıları bize verecek mi? Hadi bakalım. Taha, Taha'nın alatı gerildi. Taha bir kutu Red Bull diyor. Red Bull'a bence fazla dayanmayın. Reklama da giriyoruz bu arada. Yatırıyor tahtayı. Bak sen. Bak sen. Normal board'u bıraktı. Niye board'a döndü deli olan? Hadi Bulem. yüz altmış deneyecek Bulem. Evet dene dene. Korkma. Olacak olacak. Kaçırıyordu az kalsın. İkidir Taha'yı son dakikalarda görüyoruz. Son saniyelerde yapmadı bu kez bir şey. Eli çok kabarmış çünkü. Mersin'de yatmaktan bütün kaslar, kaslar tersine dönmüş ama bu kez Ender abinin çay keyfi kumandasında. Bakalım bir sonraki tura yapacak mı? Taha hoplatıyordu tahtayı, zıplatıyordu çekirge gibi. Allah Allah, sanki yarış atı sürüyor. Ağzımızı ayırıyoruz. İkidir, ikidir ağzımızı ayırıyoruz. Taha gene, gene düştü.
Yaptığı gibi hiçbirini yapamadı.
Yapamadı vallahi. Yapamadı. Nazar değdirdik çocuğa. Nazar değdirdik deli olana. Ekip bir yandan Ender abiye masaj yaparken Enes de kuzenini kuzenine yardım ediyor. Ekip dayanışması bugün bu seansta müthiş. Müthiş. Haydi bakalım. Ne yapıyor? Bu manyak yatıyor tahtanın üstüne. Yatarak, kalkarak, hoplayarak, zıplayarak her türlü kneeboard'un üzerinde kayarım diyor. Bir de öyle rampa yaparsa tam oldum derim ama rampaya girmiyor tabii. Evet, Taha yatarak geliyor.
İleri itiyorsun. Gidecek.
Hala yatarak geliyor Taha.
İlk başta büyük ihtimal yarım gidersin zaten, tamam mı?
Bu turu yatmaya adadı.
Gidebildiğin kadar git, sonra geri dön. Önemli değil. Ondan sonrasında tam yaparsın yani.
Yatmaya adadı deli olan.
Tamam. Yani şu sol ayak.
Hadi Taha. Güzel, güzel. Evet, Buğlem bir kez daha çıkıyor. Buğlem, Buğlem yüz altmış deneyecek. Bir daha, bir daha deneyecek.
Az önce yapamadı mı? Bıraktı da eli döndürmedi abi. Alnın yanındaki arabayı sen. Hakan dümdüz diyorum ya.
Buğlem yüz altmış. Bırak elini, bırak. Bırak. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hadi Buğlem, hadi bakalım yüz altmışı bir kez daha deneyecek. yüz seksen, yüz seksen. Yan taraftan uyarıyorlar ee, abi bütün rakamları alt üst ettin diye. Evet, yüz seksen. Öğreneceğim, öğreneceğim, ezberleyeceğim daha doğrusu. Haydi Buğlem, şu yüz sekseni bir yap artık.
Bırak!
Bırak, bırak, bırak. Güzel, güzel. Oldu işte, oldu. Bravo. Sadece bizim ekibin kaydığı bu seansta enfes. Öyle de güzel, öyle süperdi. Keyifliydi. Çok verimli kullanamasak da bence gayet güzeldi. Hadi bakalım. Bizde aksiyon bitmiyor. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar. Ekibe de teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.